Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Dışişlerinden Amerika Birleşik Devletleri'li sözcüye yanıt, Türkiye'nin kurallarına saygı gösterin. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun D W Türkçe ve Amerika'nın Sesi Türkçe'ye ait internet sitelerine getirdiği erişim yasağını eleştiren Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'e yanıt verdi. Bilgiç, Twitter hesabından Price'ın paylaşımını alıntılayarak verdiği İngilizce yanıtta, demokrasiye giriş dersi, ifade özgürlüğü demokrasi için gereklidir ve hukukun üstünlüğü de öyle, ifade özgürlüğüne izin vermek ve olayları kakofoniye çevirmemek için düzenlemeler var. Türk medyasının Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yerel yönetmeliklere uyduğu gibi Amerika'nın Sesi Türkçe ve D W Türkçe, Türkiye'nin kurallarına saygı göstermelidir, ifadelerini kullandı.